Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere şöyle çok güzel, çok çıtı pıtı bir modelle geldim. Modelimiz bu şekilde. Hep birlikte umarım yapacağız. Arkadaşlar şimdi şu şekilde modelim şöyle, ben burun kısmının modelini kurdum. Kurulumun videosu var. YouTube kanalımda, bütün videolarımda da söylüyorum. Oraya bakarak buranın kurulumunu yapabilirsiniz. O şekilde başlayabilirsiniz. Daha sonra bu kurulum bittikten sonra iki sıra siyah örüyoruz. Ardından da modelimizi koymaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde modelimiz toplam 18 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Benim şu an 17 tane ilmeğim var. Örerken de tekrardan bir tane ilmek alacağım her şişimden. 18'e tamamlayacağım. Şimdi sizlerle birlikte örmeye başlayabiliriz. Şöyle arkadaşlar, şimdi ilk başımdan bir tane siyah örüyorum arkadaşlar. Ardından bir tane yeşil örüyorum. Yani modelimizin arası iki tane olduğu için ilk başından bir tane öreceğiz. Daha sonra arkadaşlar bir tane ilmek alıyorum yeşilden. Bakın yeşilden bir tane ilmek aldım. Şu şekilde. Ardından 3 tane siyah örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın 3 tane siyah ördüm. Ardından tekrardan 2 tane yeşil ördüm. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ardından ara kısmımız 2 tane siyah arkadaşlar. Ve 2 tane siyah ördükten sonra tekrardan modelimizi kuruyoruz. İkinci modelimizi. Tekrardan 3 tane siyah. Bakın 3 tane siyah, tekrardan 2 tane yeşil arkadaşlar. Zaten bakın modelimizin denk geldiği sondaki kalan ilmeğimizden belli oluyor. Sonda bir tane siyahımız kaldı. Tekrardan diğer kısımdan, yani bu şişimizden bir tane daha siyah örüp yine bir tane daha çiçeğimizi kuracağız. Şimdi bakın gördünüz mü? Ortada iki tane var. Tekrardan bir, iki tane yeşil örüyorum. Tekrardan 3 tane siyah örüyorum ve tekrardan arkadaşlar 2 tane yeşilimi örüyorum. Modelimizi arkadaşlar bu şekilde kuruyoruz. Modelimizin ara kısmı toplam 2 taneden oluşuyor. Bu şekilde arkadaşlar diğer şişlerimize de aynı bu şekilde kurulumumuzu yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün şişlerimize de dalımızı, yani modelimizin, buradaki modelimizin dalını kurduk ve geldik. Dediğim gibi ara kısmımız iki taneden oluşuyor. Çiçeğimiz şöyle, şurası şöyle göstereyim. Burası oluyor arkadaşlar. Bu yani bu kısım gösterdiğim şekilde kurduk ve geldik bütün şişlerimize. Modelimiz toplam 18 ilmekten oluşuyor. Başta da söylediğim şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimizi örmeye devam edelim. Şöyle siyahımı yine siyah örüyorum. Ama buradaki yeşilimi siyah öreceğim. Burayı yeşil örmüyoruz tekrardan. Bakın iki tane siyahım oldu arkadaşlar. Ardından buradaki yeşil. Ardından bakın arkadaşlar burayı da yeşil yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın bu siyah, burası yeşil. İlk yeşilimiz siyah yapmışız. Burasını da yeşil örmüşüz arkadaşlar. Ardından tekrar yeşilimizi koyduk. Bakın tekrardan burası siyah. Gördünüz mü? Tekrardan içe kayıyoruz arkadaşlar. Olay bundan oluşuyor. Bu şekilde yani. Tekrardan siyah. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan yeşilimi siyah örüyorum. Tekrardan buradaki yeşilimi yeşil örüyorum. Bakın size göstereceğim. Az önceki söylediğim şekilde arkadaşlar böyle yapıyoruz. İçe kayıyoruz. Bakın. Yeşil, yeşil, bakın yeşil, siyah ve siyah arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dediğim gibi içe kayıyoruz. Yani sadece bunu yapıyoruz. Diğer şişlerimizi de aynı bu şişimize bakarak yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Az önceki gösterdiğim şekilde içe kaydık. Modellerimizin hepsini, yani çiçeklerimizin dallarının hepsini de içine kaydık ve bitirdik. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bütün şişlerimizi de kaydırmalı bitirdik. Şimdi arkadaşlar bakın siyah ördük. Yeşillerimizi de siyah ördük ama bu ortada bakın çiçeğimizin orta kısmında burada bir tane siyah var ya arkadaşlar. Orası yeşil olacak. Yani burası yeşil olacak. Bakın. Şimdi diğerlerini, yani siyahları, yeşilleri siyah örüyoruz. Bakın devam ediyorum. Size göstereyim şöyle arkadaşlar. İpimi şöyle uzak kalmaması için alttan şöyle alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. Herkes kesinlikle yani yapabilir hiç zorlanmadan.
Hem güzel hem çıtı pıtı, yani çok hoş bir model. Bu şekilde arkadaşlar, bakın. Şöyle sizlere de göstereyim. Yani şu orta kısımdaki sadece bir tane siyahımız yeşil oluyor arkadaşlar. Dalımız da bu şekilde bitiyor. Şimdi diğer şişlerimizi de aynı bu şekilde birer tane yeşillerimizi örelim. Orta kısımdaki siyaha birer tane yeşillerimizi örelim. Daha sonra da devam edelim arkadaşlar. Örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Birer tane yeşillerimizi orta kısımlara olacak şekilde dallarımızın ördük ve geldik. Şimdi arkadaşlar dalımızla işimiz bitti. Yani dalımızı tamamladık. Çok kolay. Çok kolay bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bakın iki tane siyahımı ördüm, gördünüz mü? Ardından morumu alıyorum arkadaşlar, bakın. Bu arada arkadaşlar iplerimiz Dora marka. Patik ipidir hepsi de. Şimdi devam edelim. Bakın arkadaşlar iki tane bu yeşilin kenar kısmından olacak şekilde iki tane morumu ördüm. Şimdi bu yeşilimizi siyah örüyoruz arkadaşlar. Ardından tekrardan iki tane mor öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Diğer kenardakini de örelim. Evet, şimdi arkadaşlar diğer çiçeğimize geldik. İkinci çiçeğimize tekrardan bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay. Evet, devam ediyorum. Şimdi size tekrardan göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün şişlerimizi de aynı bu şekilde bakarak yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki gibi ördük bütün şişlerimizi, şöyle göstereyim ve geldik. Devam ediyorum arkadaşlar. İlk siyahımı tekrar siyah örüyorum arkadaşlar. Buradaki siyahımı, ikinci siyahımı mor örüyorum. Buradaki morumu da mor örüyorum. Ama buradaki yani orta kısma denk gelen morumuzu siyah örüyoruz arkadaşlar. Ardından buradaki siyahımızı da bakın mor örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Buradaki morumuzu yine siyah. Buradakiler mor. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Bir siyah, iki mor, bir siyah, iki mor, ay pardon, bir mor, bir siyah, iki mor. Yani buna bakarak diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şuradakini de örelim arkadaşlar. Size göstereyim. Bir saniye.
Evet, şimdi size göstereyim ikinciyi. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tekrardan morumu ördüm, tekrardan siyahımı ördüm ve tekrardan kenara açtım bir tane. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini de aynı bu şişimize bakarak yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün şişlerimizi de aynı bu şekilde ördük ve geldik. Şöyle göstereyim hepsini de. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk siyahımı siyah örüyorum. Morumu mor örüyorum. Buradaki morumu siyah örüyorum. Buradaki siyahımı mor örüyorum. Buradaki morumu siyah örüyorum. Buradaki siyahımı mor örüyorum. Buradaki morumu siyah örüyorum. Buradaki morumu mor örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Yani bir ondan bir ondan gibi yani. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Bakın buradaki ilk baştaki morum mor. İkinci morum siyah. Ardından buradaki siyahım mor. Buradaki morum siyah. Buradaki siyahım mor. Buradaki morum siyah. Buradaki morum mor. Buradaki siyahım da siyah. Bu şekilde arkadaşlar, bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Çıkmaya başlıyor. Aynı buradakinin aynısını, yani bu şişimizdekinin aynısını diğer şişlerimize yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bütün şişlerimizi de aynı buradaki şişimiz gibi ördük ve geldik şöyle. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki ilk siyahımı siyah örüyorum. Buradaki morumu siyah örüyorum. Buradaki siyahımı mor örüyorum. Daha sonra buradaki morumu da mor örüyorum. Daha sonra buradaki siyahımı siyah örüyorum bakın. Ve daha sonra buradaki mor, buradaki de mor ve buradaki siyah. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Siyahlarım siyah, morum siyah, ardından tekrardan bakın. Aynı az önceki gibi iki tane mor, bir tane siyah ve tekrardan iki tane mor ve tekrardan siyah. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz ortaya çıkıyor. Şöyle size de göstereyim ikisini yan yana. Bakın böyle. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Yine aynı buradakinin aynısını bu şişlerimize de yapalım ve gelelim. Aynı bu şişimizin aynısını. Evet arkadaşlar, yaptık ve geldik. Şu an bütün şişlerimizde de iki tane morlarımız var. İkişer ikişer morlarımız var. Şimdi devam ediyoruz. Siyahlarımı arkadaşlar bakın ilk baştaki siyahımı siyah ördüm. Ardından ikinci siyahımı da siyah örüyorum. Ardından morlarımı da siyah örüyorum arkadaşlar. Bakın ama ortadaki siyahımız beyaz olacak arkadaşlar. Şimdi beyazımı alayım şöyle. Evet, beyazımızı ördük bakın. Şimdi siyah örüyorum morları bakın. Artık morları siyah örüyoruz. Morla işimiz kalmadı çünkü. Bakın sadece ortada bir tane beyazımız var. Şöyle göstereyim bakın. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine morlarımı siyah ördüm. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Çok kolay. Çok az kaldı modelimiz bitmek üzere. Aynı bunun aynısını diğer şişlerimizde de yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her şişimizde de birer tane beyazımız var. Bakın bu kısımda da bu kısımda da bu şekilde ördük. Devam ediyorum. Siyahımı örüyorum, siyah. Tekrardan siyahımı siyah örüyorum. Tekrardan siyahımı siyah ördüm. 3 tane siyahımızı siyah ördük. Ardından arkadaşlar bakın beyazımı alıyorum. Biraz karıştı ama durun, ipler karıştı yani. Şimdi tekrardan beyazımı aldım. Bakın arkadaşlar, beyazımızı kenarlara açıyoruz. Bu ortadaki beyazımızı siyah örüyoruz. Buradaki siyahımızı da beyaz örüyoruz. Yani şöyle iki tane olarak ortaya kenarlara açtık. Devam edeyim. Şimdi buradaki beyazımızı da kenara açalım. Evet. Siyahlarımı da siyah örüyorum zaten. Evet arkadaşlar, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer şişlerimizi de aynı bu şekilde örelim ve gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi beyazlarımızı kenarlara açtık ve geldik. Arkadaşlar şimdi modelimiz bitti. Bakın şöyle bu modelden de göstereyim arkadaşlar. Modelimizi bitirdik, ördük ama modelimiz bittikten sonra, yani bu ilk modelimiz bittikten sonra üzerinden iki sıra siyah öreceğiz. İki sıra siyah örüyoruz arkadaşlar. Ardından bir tane daha bu modelden, yani şöyle bir tane daha bundan örüyoruz üst kısma ve modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra modelimiz bittikten sonra yine böyle bu üst kısmına tekrardan iki sıra siyah örüyoruz arkadaşlar. İki sıra siyah ördükten sonra da topuk kısmı ayrımına geçiyoruz arkadaşlar. Topuk kısmı ayrımının da yeni ilk defa hani örmeye başlayanlar için detaylı anlatımı YouTube kanalımda yüklü. Bu şekilde yani detaylı anlatımının, topuk kısmının detaylı anlatımının videosunu izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinleyip izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Modelimizi bitirdik. Kurulumunu anlattık. Nasıl örüldüğünü anlattık arkadaşlar. Kenar kısmı için de kaç ilmekten oluştuğunu, kaç ilmeğe denk geldiğini modelimizin YouTube kanalıma yükleyeceğim. Yani onu ikinci part 2'de yükleyeceğim. İkinci videom olarak yükleyeceğim arkadaşlar YouTube kanalıma. Beklemede kalıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.